Bir sürü şey oldu. O yüzden gelemiyorum. Çok özür dilerim. Okulda buluşalım mı?
Tamam, önemli değil. Okulda görüşürüz. Bu saatin manevi değeri büyük. Bu saat babanın bana hediyesi. Artık senin. Güle güle kullan.
Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın sen?
Ne hızlı gitmiyorum ki.
Sen öyle san. Yavaşlar mısın biraz? Öldürecek misin ya ikimizi de?
Demet. Mutfaktayız. Murat.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi git üstünü değiştir. Biz de bunları bahçeye çıkaralım. Tamam. Tamam. Hadi Demet. Biraz daha pişsin.
Ne oluyor? Hiçbir fikrim yok.
Anne. Ben gidiyorum. Tamam.
Tamam. Akşam birlikte yemek yiyelim mi dışarıda? Ne dersin?
Tamam, bakarız.
Peki.
Anne. Babam ne zaman konuşacaksınız? Böyle mi olacak?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bak Melis'ciğim, inan benim de canım çok sıkılıyor. Ama yani sen de babanı tanıyorsun, gayet iyi biliyorsun. Tersi acayip terstir. Şimdi konuşmaya gideceğim. Abuk subuk laflar sokacak, tersleyecek. Anlıyor musun?
O zaman ben konuşurum.
Hayır, hayır. Sen bu konuya hiç karışmayacaksın.
E ne olacak o zaman böyle? Sen konuşmuyorsun, o konuşmuyor.
Bilmiyorum. Ama senden rica ediyorum, tamam mı? Sakın bu konuya karışmıyorsun. Duydun mu?
Tamam, tamam peki. İyi hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Gel bir öpücük ver bana.
Günaydın.
Günaydın. Ya özür dilerim, ben ilk günden error verdim.
Problem değil ya. Sonra yine gideriz kahvaltıya.
Gideriz ama değil mi? Çünkü ben çok severim. Yani kahvaltı yapmayı çok severim. Aslında genelde pek yapmam. Ama severim işte. Yani sen şimdi diyeceksin ki hani genelde yapmadığım bir şeyi nasıl seversin? Şimdi şöyle oluyor, ben anlatayım sana.
Canım sıkkınken beni güldürmeyi çok iyi biliyorsun ya.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Çok sevindim ya. Yani canı sıkkın olmasına sevinmedim. Şeye sevindim, hani seni güldürüyormuşum ya ona.
Anladım anladım, merak etme.
Neye canın sıkkın peki?
Boş ver ya, sonra konuşuruz.
Tamam. Ne oldu biliyor musun? Niye geç kaldık? Kerem geldi sabah sabah evin kapısına. Seni bir yere götüreceğim dedi. Ondan sonra da kolyeyi verdi.
Başka ne yapacaksın?
Yo, yapmadı. İşte okula getirdi beni, bıraktı. Ondan sonra da bastı gitti.
Nereye gitti acaba?
Vallahi hiç merak etmediğim için sormadım.
Olsun, boş ver.
Hadi siz gidin, geliyorum ben, tamam mı?
Hadi eyvallah, eyvallah evlat.
Hadi babacığım.
Hadi.
Tamam. Alo.
Ya merhaba ben Kerem, kusura bakmayın. Dediğim saatte gelemedim oraya.
Ben de şaşırdım o kadar ısrar edip hem de gelmeyince.
Ya çok haklısınız ama yani şu an yoldayım. Yani bir 10 dakikanız varsa yani çok sevinirim.
Buradayım, buradayım, gel, gel.
Oldu, harika. Birazdan oradayım.
Evet.
Canım. Hadi görüşürüz. Hadi güle güle.
Al bakalım. Bu senin.
Motorla mı gidiyoruz?
Yo.
E niye o zaman bunu Aa, sen ciddisin.
Hı hı.
Peki nereye gidiyoruz?
Ha, yani karar verdin. Korkmuyorsun, geleceksin.
Ya vallahi hayır diyeceğim ama hiç beni dinleyecek misin gibi görünmüyorsun.
<laughs> Beni tanımaya başlamışsın. Hadi gel. Korkmana gerek yok. 150'nin üstüne pek çıkmıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.